Hoppa. Güzel atladık. 750 tam 750'de. Nasıl tribe giriyorum kayıttayım diye. Normal doğal oynasam aslında daha rahat başlayacağım ama işte denyoluk var bende yani. Selamlar arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. One Man Squad olarak yine modun en kalabalık yerlerine atlamış bulunmaktayız abi. Arkamızdan yaklaşık 72 kişi geliyor. Hemen silah bulup bunları taramam lazım. Evet, verdiği silaha bakar mısınız? Gerçekten çok iyi. Bayağı iyi yani. Şöyle bir tanesini hemen eşek cennetine gönderdim. Arkadaşını gönderemedik tabi. Bir tane kask bulursam. Abi vurma. Bana vurma. Dur. Bir dakika. Öyle vurma.
Ya böyle yok.
Evet, şu mutantı bıraksak galiba güzel olacak. Bana sıkmıyormuş. Ben niye tribe girdim hiç bilmiyorum. Ya bana gelme.
Abicim beni bir bırak.
<laughs> Buradaydım kanka. Seni kandırdım. Öyle taktiklerle arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz diyecektim, ben öldüm galiba. Yo, ölmedim. Hatta şu kardeşi de gönderdik. Bundan bir tane de kask aldım. Gayet güzel oldu. Ona yanıcı atıyor. Bak öyle atma, dur. Buradan bomba sektirsem içeri ölürler mi? Kanka ama beni bırak da ben adamlarla savaşayım. Allah belanı versin seni. Heh, evet, buralara katlayacak zaten.
Tabii efendim.
Evet, gayet güzel geçiyor şu an. Bir tane kit dönmem lazım acil. Yalnız benim iki tane kitim vardı, bir tanesi gelmedi. Galiba arkadaşı onu kaldırıyor. O yüzden evet. Yine arkadaşlarla mücadele ediyoruz burada. Adam mı var orada? Bunların üstüne bir oynayayım. Bir tanesini daha gönderdik. Aziz. Aziz kardeşi de selam olsun. Hala diğer kilim gelmedi. Demek ki kaldırdı. Ben de şimdi onları yatıracağım tekrardan. Tabii görebilirsem. Şu an yatıyorlar onlar. Şöyle bir bomba denemesi. Hop. Evet. Kaçak göçek savaşacağız demek ki. Adamların nerede olduğunu çözemiyorum. Ve gitmek de çok istemiyorum. Böcek önümden giderse benim için çok güzel olur. Nerede olduklarını anlarım diye düşünüyorum abi. Şöyle bir baygın verdim. Bunlar iki kişiydi. Dur reis. Şöyle bir bombayla o. Evet, bu kardeşi de lobiye gönderdik. Sağ olsun şu uçan arkadaş bize bayağı bir yardım etti. Bir kişi daha geliyor üstüme. Hemen şuradaki dönüp ona da selamünaleyküm diyeceğiz. 6x'i çıkarırsam gözümüz kör olmayabilir. Nerede olduğunu bulmamız lazım. Lakin bizi tekme tokat lobiye gönderebilir. Burada bir yerde yatıyor. Aynen. Ha, bu yapay zeka kardeşimiz. Böylelikle 5 kill'le aldık. Diğerleri ölmüş müydü ya direkt? Ölmedi. Aynen, onlar direkt ölmedi bu arada ha. Nereye gitti onlar abi? Birini çektim, diğeri izleniyor mu gerçekten? Ha, burada mısın? Evet, 6 kill'miş. Kusura bakmayın. Ne yaptık abi? Buradan hemen 3-5 bir şeyler toparlayıp burayı terk edeceğiz. Yani biz ondan falan iyi savaştığını düşünüyorum. Şu kardeş de bize bayağı yardım etti ama neyse.
Biz bir gönderelim. Şuradan 4x 5 bir şey çıkar. O da dur bir dakika dur. Ha, 4x iyi güzel. Oo, M24 severim bu arada. Buraya kafam düşerse gerçekten üzülürüm. Bilmeceyi nasıl çözüyorduk? Sadece üstü çevirsem yetiyor galiba. Dur bakayım. Altı çevirsem soruyu.
I'm sorry ha.
Altı yani hemen şey yaparız. Ayarlarız onu. Oradan da güzel bir şeyler atarsa gayet iyi olacak.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Ne bastılar lan? Lan cidden yanmadın mı? Evet. Bu kardeşi daha demin vurduk galiba. Bu hıncını almaya geldi dedik. Ulan sen beni nasıl vurursun dedi. Bir daha geldi ama biz onu tekrardan arkadaşların yanına gönderdik. Bize de M4 getirmiş sağ olsun. Mermileri attık. Hemen M4'ümüzü dolduralım abi. Bayağı iyi oldu. Bayağı bayağı iyi oldu yani. M4 istiyordum zaten. Kardeş de kırmadı. Bize getirdi. Oo, bir 3x daha bulduk. Bu uf efsane. Bundan da 50 yaptık mı? Aynen oradan şey alacağız. Çünkü M24'ü geri alacağız. Yakın temas için ben UMP'yi almıştım. Yani ne olur ne olmaz diye. Çünkü UMP yakın temasta biliyorsunuz bayağı bu konuda iddialıdır. Şimdi 3x'imiz var. 6 tamam. Şunu alalım. Kiti alalım. Bir enerji içelim. Yolumuza devam edelim. Alanda karşıdaymış. Hadi bakalım. Bayağı iyiyiz bu arada ya. Bulut bize oyun sonuna kadar götürür diyeceğim. Yalan. Çünkü M4'e mermi lazım.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
30-90 120 mermimiz var. Yani bir iki fight daha götürür bizi. Sonrası meçhul. Hemen araba bulmamız lazım. Hah, şurada buggy var. Buggy'yi alıp buradan terk edeceğiz. Oo, bu araya bir araba kafa atmış. Bak. Allah'ın işini görüyor musun? Sen burada pusuyorsunuz ha. Nasıl anladım senin tekrar çıkacağını? He? Seni tilki. Nerede arkadaşların? Geldin burada yatıyorsun demek ha? Üzücü. Kardeşimiz herhalde yalnız kalmış ya da ölmüş tekrar gelmiş. Ben demiş herhalde ben burayı lootlarım. Buradan çıkarım diye düşünmüş yani. O yüzden <clears throat> yapacak bir şey yok. Arkadaşının yanına artık tekrardan oyuna girer. Evet, şu köprüden bir karşıya geçelim abi sağ salim. Şimdi ne yapıyoruz abi? Alana yaklaştık. Pochinki'ye bakalım. Uçak nereden geçmişti? Aynen Pochinki'ye belki buradan uzamış olan olabilir. Uzamış olan olabilir. Enteresan bir cümle oldu. Ha, burada bir haşlama olmuş. Evet. Burada kardeşler birbirini kırmışlar. Burada bir ölümümüz mevcut. Ama neredeler acaba? İçinden geçelim bakayım diyeceğim ama içinden geçip de ölmek de çok istemiyorum. Dıştan bir dolanalım. 8 kill'imiz var. Gayet iyi. Bunu 20 yapabiliriz diye düşünüyorum yani. Ve tabii adamlar karşımıza çıkarsa. Kiliseye baktık o zaman. Evet, Pochinki'de kimse yok. Biz buraya atlamıştık. Şuraya bir gidelim. Aynen oraya da atlayan olabilir. Oradan da bayağı uçak yakın geçmiş. Bu arada canlı yayındayım yani bir yandan arkadaşlar. Facebook'a gelirseniz biraz One Man Squad'lar işte ekipçe oynadığımız. Oğlum bu adam mı lan?
Müslüman mı lan?
Ananı adammış.
Oğlum yanına geldim. İnsan bir... Ben duymadım mı cidden? Ya ben dönmediği için bot sandım onu ya. Orada fazla durmak da iyi değil. Hatta şunu alalım diyeceğim de onun bayağı canı gitmiş. Neyse şuradan bir dolanalım bakayım. Benimkinin yakıtı bitiyordu, o yüzden değiştim. Hatta şununla değiştirsem daha da iyi olur. 2-3 mermiye canı gitmesin. Bizi götürsün bayağı bir. Ya gerçekten garip yani arkadaşın tepki <laughs> vermemesi. Yani yanına kadar gittik. Hadi görmedi desem kulaklarında mı duymadı?
Benim oğlum sakattır.
Şöyle bir bakalım. Buradan uçak geçmiş. Burada hala birbirlerini yiyorlar gibi bir his doğdu bana bak. Geldi.
Lan geldiler. Kimler geldiler?
Oh! Sakın! Bayağı sağlam eliniz kolunuz var kardeşlerim. Bayağı iyisiniz bu arada. Arkaya bagimizi bıraktık. Tekerleri falan alınmasın. Buradan kardeşlerimize bakalım. Bunlar hemen üstüne oynadılar mı ya? Evet. Kardeşimizi şöyle bir baydık. Diğeri oraya sisleyip oynamak zorunda. İki kişiler diye gördüm. Evet. O da gidiyor zaten. Ona da bir mermiyle arkadaşın yanına sürünmesini sağladık. Bak bu da güzel bir detay yani. Şöyle kafasına attım. Bir tane daha attım. 3 kaskı vardı galiba. Yazık ettik. Neyse gidelim onları lootlarız bir yandan. Böylelikle 10 kilimiz oldu. Diğerine çekersem 11 kilim olacak. Gayet güzel gidiyoruz. Allah nazardan saklasın. Hem gözlerden. Efendime söyleyeyim. Öyle işte. Hepsinden saklasın, korusun. Yani bu oyun bitsin istemiyorum. Gayet güzel gidiyor. Diğer kardeşimiz de burada. Eğer üçüncüsü yoksa onu kaldıran da yoktur. Aynen. Yok değil mi? Hemen lootlayalım. Bunda pek bir şey yokmuş. Kaskını almışız komple galiba. Aynen. Bunda yarım. Ya gerçi bende 3 kask var mı? Ben niye 3 kask taktım kafayı bu kadar bilmiyorum. Şırıngayı basalım abi. Birazdan yola çıkacağız. Burada yoklardır diye düşünüyorum. Bunlar gelmeden biz buradan tüyelim. Alana doğru ilerleyelim abi. 1 dakika 16 saniyemiz var. Nereye bakalım? Biz George Bull'un oraya bakarız diyeceğim ama yani uçak hep bu taraftan geçtiği için Pochinki'de de kimse yok. Bu tarafta da kimse yoksa gerçekten yine arayışlara devam edeceğiz. Ya şu yeni modu getirdiği biliyorsunuz kutu yerleri var arkadaşlar. Oralarda bir bakalım. Çünkü bu nereye hareket ediyorsa onun altından falan çıkabiliyordun sanırım. Yanlış bilmiyorsam. Aynen öyle olması lazım. Aynen burada da bir kasma geldi. Bak kasıyor. Ben ne yaptık abi? Sol yukarıdan bir yardıralım. Yani vurmaya geldik. Ölmeye değil bu arada. İnşallah deyip de ölen taraf biz olmayız diye dua edelim. Burada kimse yok. Şu tarafa bakalım abi. Evet burada da kimse yok. Demek ki burada kimse yok. Yukarıda çıkamayız. Ne yapalım? Şu George Bull'un o taraflara bakalım bir de. İnşallah buralarda adam vardır ya. Evet. Tam önümde. Beni duymadı galiba. Evet duymamış. Kardeşimizi gönderdik. O nereye atıyordu? Şu balkondan mı atıyordu acaba? Evet. Oo çok güzel baydım onu. Çektik abi o kele. Bayağı kastı bu arada. Aha. Orada biri var galiba. Yanlış görmediysem. Oğlum arkama Tesla geldi.
Hemen şunu alıp çıkmalıyım buradan. Arada kalacağım yoksa. Lan tepesine çıksam daha iyi olmaz mı ya?
Nice.
Orada durmuşlar mı? Durmamışlar galiba ya. Bir daha şuradan bir daha bakayım. Bunlar yukarı mı çıktı acaba ya? Lan gider tekliği vururduk. Vallahi arada kalacağım düşüncesiyle hareket ettim. İyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum.
Zaten bilmiyorsun. Da ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bilmiyorsun zaten. Bilmiyorum.
O yüzden alalım şu tekliği basalım abi, onu indirelim. O arkadaşın loot'una geldi tahminim. Ya da kaldıracaktı. Ölünce o loot'u da yiyeyim dedi herhalde. Nereye gittiğini göremedim onun ama o ağacın arkasında duruyor da olabilir. Siz de görmüştür. Aa,
Aa, bıktım.
burada. Kardeşimin biri burada. Aa! Aa, ben onu nasıl vuramam ya? Karşıdaki beni vurursa çok üzüleceğim bu arada. Bu da gitti. Aynen bunlar ikilermiş. İyi. Karşıda bir kardeş var. Bunları darlıyordu. Nerede olduğunu göremiyorum şu an. Böyle biraz daha tepeleme çıkarsam evet gördüm. Şu ağacın arkasında bir yerde. Evet. Ve adamın tavasına bir iki mermi geldi bu arada. Bayağı güzel bir şans. Tavanın da ne kadar önemli olduğunu buradan anlayabiliriz. 15 kilimiz var abi. Bunu alırsak 16. Ölmemem lazım. Bir iki loot'ta bakalım. Mermimiz de azalmış bu arada bayağı bir. Bu köprünün oraya tutabilir. Yani öyle düşünüyorum şu anlık. O yüzden biz şöyle sollu gidersek sanki onu karşılayacakmışız gibi hissediyorum. Oo, bana karşıdan atıyorlar. Karşıdaki evler doluymuş bu arada. Burada bir kardeş vardı. Karşıya nasıl geçeceğiz? Bu arkadaş nereye gitti? Bak bunlar hep bir soru. Ben buradan bir ölüm geçişi yapacağım. Yapamıyorum. Uuu. Karşısı 4. Evet. Karşısı 4. O hiç iyi olmadı. Bunlar aşağıdan yukarıdan bana oynayacaklar. Orayı hemen terk etmemiz lazım. Öbür köprünün oradan geçeceğiz. İnşallah kafamıza atmazlarsa tabii. Bu arada yakıtımız da bitiyor. Bak hiç dikkat etmedik. O yüzden turboya basmadan şuradan şöyle. Aa şurada buggy var. Güzel güzel güzel. Hadi oraya kadar gidersin be. Gayet güzel oldu. 12 kişi var. 15 kilimiz var abi. Bak tam geldik yakıt bitti. Lan sen var ya bir tanesin ya. Gerçekten bayağı iyi oldu ya. Araç kalacaktık. Bu da bizim için bayağı bir zorlu biliyorsun. Tek kişiyiz. Önümüzde de bir tane drop attı. Herkesten önce oraya varırsak harbiden bir de yeni silah çıkıyor mu? Hala tadından yenmez ya. AMR'ydi değil mi galiba? AMR olması lazım. Onu da aldık mıydı var ya. Arkadaşlar ben şuradaki drop'u bir yiyeyim. Bak 3 yeleğimi de alayım. 3 yeleğim de yokmuş. Ama hemen üstüme gelmeden alıp gitmem lazım. Ya o kötü oldu. Yani o silahı da alabilirim aslında. Yakın temasa geçeceğiz ya. Alsa mıydım? Bunlar karşıya geçiyorlar. Ne alaka abi? Susturucuyu bir atayım mı? Köprüden gelecekler. Hadi oğlum yapma be. Yo. Bunlar Oğaz'dan geçti. Onu gördüm. Ama nereye gittiler? Karşı evi mi aldınız abi, ciddi mi?
Evet, 4 kişi orada. Ben biraz geri çekeyim. Kere mekere almasınlar. Diğerleri nerede? 4 bunlar, 5 benim. Kardeşler biraz sinirli.
Oğlum sakin ol lan.
Asiler yani. İnanır mısın? Alan da bende. Bak Allah'ın işini görüyor musun? Bak 2 kişi sağda. Beni baktan görüyorlar zaten. Ben size nasıl bir pusu yapabilirim onu düşünüyorum şu an. Abi ben onu silahı alayım. Bunlar bayağı bir haşin kardeşler oynuyorlar. Nereden yedim lan ben? Oha. Aynen tamam hazırız. Şu an çatışmaya hazırız abi. Bunlar beni peşleyecekler. Bırakmayacaklar yani. 4 kişiler, o yüzden bu silahı aldım. Yani herhangi bir fight'ta 4 kişiye karşı şeyle gidemeyiz yani. M24'ten karşılayamayız onları. Onları alanın sınırında bir yerde ve pusuya yatırmam lazım benim. Alan burada da değil gerçi. Geriye kaldı 7 kişi. Ya aslında onlar köprüden geçecekti. Ben onları tutabilirdim ama orada beni bug'dan gördükleri için çok da durmak istemedim. Ya şu an aklıma da bir fikir geldi. Bayağı da uzaklaştım oradan ama oraya gelmişler mi? Yok. Yani hangi köprüden geçeceklerini de bilmiyorum ama tekrardan oraya döneceğim. Deneyeceğim onu yani. Yok. Köprüden gelmezler. O kadar deniyor değillermiş. Ha sen bana buradan attın. Evet. Kardeşi de öylelikle baydık. Demek sen attın daha demin bana. Bunu bildiğimiz güzel oldu. Arkamızdan oynardın yani. Buraya kadar geldim, nasıl görmedi? O da enteresan. O sıra evden falan çıkıyordu galiba. Bir dörtlü arkadaş var. Benim gibi bir kişi daha var. One man squad bir kardeşimiz daha var ve de ben varım. Yani bunları vurursam toplam 22 kill'den bu oyunu bitireceğim inşallah. 22 değil bu arada. Tövbeler olsun. Bir dörtlü bir ben varım. 5 ediyor. Yo. Neyse arkadaşlar öyle bir şey işte. Yani hepsini vurursam güzel olur. 5 kill daha 21 kill yapıyor. Benim matematiğimde buradan zaten çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şurada bir drop daha var. Aslında çok drop'a gitmek de şu an iyi değil ama. Emme şunu da aldık abi. Buradan yürüdük. Bunlar nerede? Bir o dörtlü bir ben kaldım. Ben buggy ile gitmem bile aslında biraz dikisli arkadaşlar. Ama ben bunların nerede olduğunu bulamıyorum. Şuraya yattık. Şırıngayı bastık. Kaldı 3 kişi. O zaman bunlar 4 değil de. Alanın ortasındayız. Ya şimdi bak buggy ile gideceğim biliyorum başıma ya. Tarayacaklar falan.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Eğer hoş şeyler olmayacak. Canımız sıkılacak yani. O yüzden neyse şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar bak gelen arkadaşlar bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir yerdeler onlar. Tepede falanlar tahminimce. O yüzden onları çok da rushlamak da istemiyorum. Bunları burada bekleyeceğim ya. Benim yerim gayet 10 numara. Kur'an çarpsın 10 numara. Keyfim meyfim 10 numara. Ama nerede olabilirler? Vallahi gireceğim uçağın altında yatacağım ya. Ha burada. Biraz da ahmaklık biz yapalım ya. Ne olacak abi? Ya burada oyun vermek gerçekten çok dikinmiş ya arkadaşlar. O yüzden yatıyorum yani biraz da. İşin açıkçası. Ya şimdi buraya kadar geliyorsun. Adam biri şimdi arkandan bir mermi atacak. Bayılıp gideceğim yani. Bir tane de red dot'ım olsaydı baya baya yakışıklı olurdu. Ama 3x'im vardı diğer silahımda. O yüzden bunu da alamadım. Bakalım mı? Geldi.
Şöyle bir. Şöyle bir duvar pası çaktık mı onlara? Uy! Çok erken attım. Geç kaldım bomba atmakta. Son bombam. Şunun tepesine doğru atsam. Diğeri alanı öldü. Son kişi. Ulan o kadar kill alırız dedik. 18 kill alacağız ya.
Ersin Üskün.
Tabii winlersek. Bir de öyle bir şey var. Şimdi ona bir fake daha atacağım. Oy. Kanka dur. Aa, ecelinden öldü. Gördünüz mü arkadaşlar? Resmen adam ecelinden öldü. Son mermiyi atmadım ki ben ya. Adam yürürken ayağa takıldı herhalde canı. 0.1 falan da öldü yani. Böylelikle 18 kill'le de oyunu sonlandırdık. Yani daha çok kill olabilirdi. Fakat o Uaz'da arkadaşlar nereye gitti falan hiç çözemedim. Toplanma alanından çıktıktan sonra da fazla adam da bulamadık. Yani biraz kovalamaca yaptık yani. O yüzden 18 kill'de kaldık. Yani zevk alacağınızı düşünüyorum. Güzel bir oyun geçti yani. Bakalım kaç damage atmışız. Evet, ne yapmışız abi? 2805 hasar 18 leşten oyunumuzu bitirdik. Yani bir one man squad'da böyle de sonuçlandırdık. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Bu arada bunu da canlı yayında oynadım. Eğer canlı yayında beni izlemek istiyorsanız Facebook'a Mosi yazarak bana ulaşabilirsiniz. Yani sadece one man squad değil, ekiple oynadığımız oyunlar vesaire, bunları da gelip görebilirsiniz abi. Kendinize çok dikkat edin. Öpünüz, bay bay.